Bismillah مشان شيء شلون هيس.
Haydi. Haydi. Al. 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 Yavaş, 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 yavaş. Korkma. Ha, haydi. Burada Türkiye geldim. sekiz sene oldu. Şimdi durumda burada Türkiye çok iyi ama Suriye durumda kötü vallahi. İnşallah düzece benim gidecek yani bir iki sene sonra gidecek. Şimdi biraz benim evim yok, hiçbir şey yok kalmadım. Hepsini uçak bunlar yıkıldım.
Ne oldu orada? Nasıl oldu?
Nasıl oldu savaşta vallahi abi. Şimdi durumda biraz düzelttim ama çok iyi değil yani. Yani bir iki sene inşallah düzece ben gidecek. Vallahi ilk yapacak bunlar biraz evin yıkıldı mesela, e, uçak bunlar vurdu. Biraz düzece evin, baba anne bakacak. Büyük yaşlı zaten, baba yetmiş yaş, anne altmış yaş. Kimse yok yanında. Ben gidecek inşallah yanında. Oturur yani.
Onun çocuklar yoktu burada. Normalde sen geldiğinde.
Normal yok da. Burada hepsini yaşadım.
Hepsi burada oldu.
Evet.
Kaç tane çocuğun var?
Benim dört tane. İki tane oğlan, iki tane kız. Benim düşünüyorum burada kalacak. Çocuklar mesela okul gidecek, biraz meslek tutacak, bir şey yapacak. Daha iyi yani.
Şimdi giderseniz
Yok gider şimdi Suriye durumda çok zor yani. Hiçbir şey yok yani. Abi bizim baba ekmek bulamaz. Hiçbir şey bulamaz vallahi. Savaşta bunlar hiçbir şey bulamaz. Zor vallahi.
ne gibi zulümler gördünüz orada?
Vallahi zulümler bir millet değil, en az on beş millet. Daesh var, İran var, Rus var. İsrail şimdi başladım geldim ya toprak aldım biraz kısımda. Bilmem vallahi. Hepsini Suriye Müslüman için gelir, vuruyor. Allah bilir. Benim geldim eski hanım, bu ikinci hanım. Beraber geldim, sinirde vallahi Daesh bomba patladım. Hanım rahmetlik benim hastahane bir ay yattım. Bizim eline hepsini bomba var, başın bomba var.
Hanım rahmetlik. Bunlar yeni hanım evlendi burada Türkiye yani. iki bin on sekiz evlendi burada.
Maşallah. Sen nasıl yaralanmıştın?
Vallahi iki saat bunlar hiçbir kimse gelmedi, kaldırmadım ben. Yani yetişir benim hanım rahmetlik değil ama nasip bunlar.
Evet. Biraz çocuklardan bahsedebilir misin? Çocuklar hepsi burada doğdu sanırım.
Çocuklar hepsini burada doğdu. Şimdi okula gidiyor. Şimdi düşünmüyor benim e, memleket gidecek. Gitmem şimdi düşünmüyor. İnşallah belki iki sene sonra burada çocuklar hepsini vatandaş oldu yani burada. Hem bizim toprak gidecek bakacak, hem burada Türkiye aynı toprak oldu bizim. İnşallah belki iki sene sonra, belki üç sene bilmem Allah bilir ne zaman. Şimdi çocuklar okul gidiyor. Çocuklar iyi durumda yani burada. Türkiye çok yardım et benim. Çok mesela arkadaş burada var, Türk adam. Çok iyi yani.
Nasıl davrandılar sana?
Evet, evet. Hem burada abi oldu hepsini bunlar ya. Bunlar iyi bakıyor, hem iyi adam yani burada. Haydi baba, haydi, haydi. Gel, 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 gel. Söyle baba, baba ya. Haydi, haydi söyle kenara ya. Hı, amca, amca burada. Hı. Haydi. Tamam. Aferin. Şimdi masa. Masa. Bu ne ya? Masa. Ha, doğru. Bu ne ya? Hı? Kuş.
وبذل كل الجهد لإنجاح العملية السياسية الشاملة التي تحقق طموحات الشعب السوري الشقيق وسلامة أراضيها. مشاهدينا، تقارير إعلامية قالت إن قوات الأمن المصرية قامت بإلقاء القبض على متظاهرين سوريين.